Artık kaçmaktan yoruldum. Ölümümden peşimi bırakmayan Ünsal Komiser ve Kenan sorumludur. Herkese elveda.
Oğlum yavaş biraz. Şu arabanın kıçına bu kadar yaklaşma, görecekler bizi.
Tamam merak etmeyin amirim.
Of, of.
Hayırdır amirim? Aceleniz mi var? Saatinize bakıyorsunuz hep.
Bu gece bizim baldızı istemeye gelecekler. Bu gece orada olmam lazım.
Peki Selin Hanım da gelecek mi amirim?
Hemen ya. Yola bak. Arabayı kaybedersen ben de seni kaybederim.
Merak etmeyin amirim. Kaybetmem, ben profesyonelim.
Efendim? Ne notu? Ne yazıyor? Çabuk o çocuğu bulun. O çocuğu istiyorum. Ulan kertenkele sen neyin peşindesin ya?
Hayırdır amirim? Ne oldu?
Merkeze bir tane çocuk gelmiş, not bırakmış. Kertenkeleyle vedalaşmak istiyorsak Ünsal Komiser Şahin Tepesi'ne gelsin diyormuş.
Ne yapıyoruz peki amirim? Gidiyor muyuz Şahin Tepesi'ne?
Amirim bir şey söylemediniz.
Ya Levent bir sus ya, bir sus. Kafamı dağıtıyorsun.
Emredersiniz amirim.
Sen öndeki arabayı takip et. Takip et şunu. Nasıl olsa Şahin Tepesi'ne gidiyor.
Kaç gibi olacak şey organizasyon? Bakıyorum amirim.
Damat bey nerede? Ortalıkta görünmüyor.
Ah, Ekrem Beyciğim, bugün Müberra'yla konuştuk biz. Zehra'yı Ziya Hoca'ya istemeye Müberra ile Halil Bey geleceklermiş. Tahmin ediyorum Ziya Hoca onlarla birlikte gelecektir.
İkisi de çok muhterem insanlar. Ne iyi etmişler de Ziya oğluma sahip çıkmışlar.
Güzel kızım benim. Bakayım sana. Prensesler gibi olmuşsun.
Çok güzel oldu.
Dön bakayım şimdi. Hallettin mi istediğimi?
Hallettim babacığım.
Ver.
Buyurun.
Teşekkür.
Ferruh, ne var onun içinde?
Güzel kızım. Müsaade edersen misafirler gelmeden küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Bu kutuda rahmetli anne babanın söz yüzükleri var. Onlarınki kısa ama uzun bir ömre sığmayacak kadar mutlu bir evlilikti. Dilerim senin evliliğin onlar kadar mutlu, onlar kadar onlardan kat be kat uzun ömürlü olur.
Dedeciğim. O kadar güzel bir sürpriz oldu ki bu bana. Ablacığım bak. Annemle babamın yüzükleri gördün.
Gördüm canım, gördüm.
Hadi bakalım. Artık şu yüzükleri takalım.
Sil bakayım gözünün yaşını. Sulu göz.
Senin, dedemin bu evliliğin sahte olduğunu asla anlamaması lazım.
Tamam Zehracığım, sonra konuşuruz.
Baksana neler düşünmüş.
Zehracığım <laughs> amma duygusala bağladın ha. Sonra konuşuruz tatlım.
Anlamaması için ne gerekiyorsa yapacağım.
Biz bir makyajımızı tazeleyeceğiz. Birazdan buradayız. Hadi canım.